Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada yaşlı dede görmek. Rüyada yaşlı dede görmek, rüyayı gören kimsenin gördüğü kimsenin haline göre rüya farklı şekilde yorumlanıyor. Rüyada görülen yaşlı dede ayakta durabilen, gücü kuvveti yerinde olan bir kimse ise, rüyayı gören kimsenin iş hayatında istediği noktaya gelebileceğine, saygın ve itibarlı bir kimse olacağına, maddi anlamda sorunlarını hallederek işlerini yoluna koyacağına delalet eder. Hata bir yaşlı dede görmek ise huzursuz bir evlilik yapmak, maddiyata önem veren eşe ve hayırsız evlatlara delalet eder. Rüyada görülen yaşlı dede ile konuştuğunu görmek ise, rüya sahibinin iş hayatında ya da atacağı adımlarda ona yol gösterecek olan kimselerden destek alacağına yorumlanır.